Nedir?
Köftür pekmez.
Ha, pekmezden yapılan bir şey.
Ee, pekmezden yapılan bir ürünümüz köftür. Ee, pekmezi yöresinin kadınları kaynatır. Kaynattıktan sonra içerisine e, yoğunlaştırmak için yörede çıkarılan bir pekmez toprağı var.
Ha.
Toprağı katarız.
Aa.
Tabii ki toprakla tekrar kaynatılır. Toprak dibe çöker. Süzgeçten geçirilir.
Aa.
Ee, sıvı olarak tüketilecekse bidonlarda saklanır. Bu şekilde bir malzeme elde edilmek için de nişasta koyulur içerisine, kestirilir.
Ha, nişasta konur. Ha.
Ardından güneşte kurutulur. Kışın bu şekilde saklanır. Ve tereyağı da az kavurarak üzerine tahin ve cevizle çok mükemmel bir tatlı elde edebilirsiniz.
Ha, tatlı olur.
Evet.
Evet.
Ha, anladım. Tereyağı da kavuruyorsunuz.
Hı hı. Hatta üzerine yumurta kırıp yiyenler bile var. Farklı bir tat.
Anladım.
Aynen.
Evet. Bu güzel bir malzeme. İnsanoğlu karnını doyurmak için, ağzının tadı için nasıl kafasını çalıştırır kadınlar bilhassa tabii, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yoktan var etmek.
Evet, kesinlikle öyle.
Hep tatlı, tatlı, şeker yok ki o zaman.
Yani pekmezi sulandırıp çay yapan bir milletiz. Yani benim rahmetli anne ve babam o şekilde söylerlerdi.
Ya, ya.
Evet.
Siz de buralı mısınız?
Ben buralıyım.
Müthiş bir şey. Kaymağın şu kurutulma hikayesi de acayip.
Çok.
Anlatsana sen.
Kuru kaymak kimin arkadaşlar?
Kuru kaymak bende. Kuru kaymağımız tandır ateşinde e, bakır kaplarda pişirilir. Sonra üzerine bir tepsi serilir ve on santim ila bir metre yükseklikten dökülür. Bu sayede bu gözenekli yapısını orada elde eder. Ondan sonra da güneş görmeyen dört ila on iki derece arasında bir odada bekletilir.
Aa, ha, ve kurutulur.
Bu şekilde kendisini yaklaşık bir gün.
Ne kadar bekliyor?
Sonra bu uzun vadeli bir şey değil mi? Duran bir şey.
Evet, e, bir yıl falan dayanıyor dolapta,
Dayanıyor.
Ve hemen ileride bir stand var.
Buzdolabı mı yoksa normal?
buzdolabında.
Kaymaklı, Kaymaklı kasabası var burada.
Ha?
Kaymaklı kasabasının kadınlarının ürettiği bir şey bu.
Üretim.
İleride standları var. Onlardan da daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Biz de mesela konuştuğumuzda e, hayret ediyoruz gerçekten.
Bir çeşit yağ değil mi?
Kesinlikle. Sütün yağı.
Emek yoğun işler.
Uzun süre dayanması için rızkı için ailenin, değil mi?
Tabii.
Yoksa tazeyken hemen bozuluyor. O zaman buzdolabı falan da yoktu galiba.
Aynen.
Buzdolabında bile kaymak
Evet.
çok enteresan.
Arkadaşlar ellerinize sağlık.
Vallahi saygıyla.
Afiyet olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Neler var anlatır mısınız bana?
Ee, poğaça, e, börek, kadıncık ana dürüm. Kendimize göre bir e, şey geliştirdik.
Nedir? Özelliği ne?
E, şöyle e, el yapımı mayonez, e, patates kızartması, bu, bu yörenin patatesi zaten. E, bununla birlikte işte yetiş, hanımların yetiştirdiği marullar, e, ekstra olarak işte kendi kurduğumuz turşu ve e, şey nugget, yani e, böyle minik böyle e, tavuk atıştırmalıkları, e, yaprak sarma, pekmezli kurabiye, Hint pare, kendi yaptığımız supangle ve oradaki ürünler ve cookie.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Afiyetler olsun. Şundan iki tane aldılar ya. Şunu geri koydum. Nereye koyduk kız? Şu dolaptan şundan aldım.
Neler var arkadaşlar burada?
Merhabalar. Ee, bulgur e, salatamız var. Burada tulum peynirli kekimiz var. Pekmez kurabiyemiz. İncir yağlamamız. Kaymakla servis ediyoruz.
Nedir bu İndir yağlaması?
Ee, incir yağlaması şerbetli bir tarif.
İncir yağlaması. Hı.
Evet. Ee, içinde e, tarçınlı cevizimiz var. Bu şekilde kaymak üstünde servis ediyoruz. Ee, kalaba yoğurdumuz var. Avanos ilçesine ait bir kasabada evlerde yapılan bir yoğurt.
Çok yağlı oluyor değil mi galiba?
Evet, e, kahvaltıda tercih ediliyor.
Kaymak gibi neredeyse.
Yoğun.
Kesinlikle. E, bu da dolazımız, şekerlisi ve pekmez.
Ne?
Dola.
Dolaz.
Dola.
Dolaz.
Evet, dolaz.
Dolan.
Dolaz, Z harfiyle.
Z ile.
Zeyle, dolaz.
Kesinlikle. <laughs> E, o da un helvasına benzer bir şekilde yumurta farkı var sadece ve kıvamda bir değişiklik oluyor bu şekilde.
Ne, nasıl yapılıyor? Anladım. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi neler var? Kuru kaymak var.
Peynir, Köy peyniri var.
Meşhur.
Taze peynir, çömlek peynir.
Köy peyniri var. Sizin köy peyniri biraz daha mı sert oluyor?
Evet.
Bizimkini tuzlayıp yiyorsun. Tatlı tatlı. Benim bile canım çekti şu an. Gözümün önünde
Bu, bu kaymak mı?
Evet, kaymaklımızın kaymağı.
Kuru kaymak mı? Hangi aşamasını bu gösteriyor?
Son aşaması o.
Son aşaması böyle oluyor.
Sonra kesiyorsunuz onu.
Sonra kesiyoruz.
Aslında öyle satıyorsun.
Ya böyle satıyorsunuz.
Hı hı, satılışı öyle ama böyle isteyenlere böyle veriyor.
Anladım. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Bu simitler ne?
Bu bizim Ürgüp'e ait tandır halkamız.
Tandır halkası.
Tandır halkası. Aynen. Tandırda tek tek yapıştırıp tandırda pişiyor. Bunlar da bunlar da tık tık Ürgüp'e ait.
Peki, tek tek yapışıyor. Hı. Tık tık ne?
Ürgüplü tık tık. Tık tık makarna, yani yoğurtlu bir makarna. Üzerine sos yapıyoruz. Ürgüp'ün özel makarnası. Her yerde yapmazlar bunu.
Peki. Burada ne yapılıyor? Şey mi? Gözleme mi?
Burada gözleme yapıyoruz. Biz ismimizi de bu tık tıktan aldık. Tık Tık Kadın Girişimciler Derneği'yiz.
Tık tıktan almışsınız, evet. Şahane.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizde neler var?
Kuru kaymağımız var, cevizimiz var, köftürümüz var, cevizli sucuğumuz, yaprak sarması, tandır ekmeği,
Yaprak sarmamız var. Tatmak isterseniz tadabilirsiniz.
Tadarım.
Kuru kaymağımız var.
eklerimiz, trileçemiz, su böreğimiz,
Ayran içmek isterseniz ikram edebilirim.
Belki birazdan. Burada ceviz.
nohutumuz var, ceviz, fasulye, bulgur.
En baştakine.
O da cevizli köftür.
Cevizli sucuk.
Burada böyle mi oluyor ceviz suyu?
Evet. Evet.
Onun da buradan tadına bakabilirsiniz.
Şekerlenmiş hali o hali. Tadına bakın bir.
Yok. Kolay gelsin, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Ne yapıyorsunuz burada?
Takların yeraltı şehri. Mantı pişiriyoruz.
Mantı.
Evet, boncuk mantı. Dol, dolma mantımız da var.
Boncuk mantı. Niye boncuk mantı diyorsunuz?
Elde kestiğimiz için.
Hmm. Böyle bir kaldırır mısın göreyim?
El emeği.
Evet, bizim köyümüzde. Sos olacak üzerine.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Daha eriştemiz de var da. İnşallah pişireceğiz.
Sen şuraya bas, ben oradan göreyim.
Mantımız var.
Neler var burada?
Ferhat.
Bu ne?
Şunu Türk'ün olsa
Bulgur pilavı.
Ne?
Bulgur pilavı.
Bulgur pilavı. Bu ne? Ee,
Baklava. Burma baklava. Baklava bizim oraya burma baklava.
adı ne baklava? Hah, burma baklava. Bu mantılar.
Evet.
Bu da içli köfte mi?
Dolma mantı içli köfte. Kendimizin köyümüze özgü.
Anladım şimdi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çocuklar bir geçin. Gel abi. Neler kaynıyor orada?
Mantı.
Ha. Oo, ne güzel. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bu bebekler yöresel bebekler mi?
Evet, Soğanlı köyü bez bebeklerimiz.
Demek kızları verince gitti bebekler.
Ya kızları geriye getirmeye
Allah cezanızı versin.
Siz burada yapıyor musunuz? Bir dakika.
Şimdi duydum da geldim.
Siz burada bebekleri mi yapıyorsunuz?
Gelin verdiniz kızları. Zanaat gitti geldi.
Bilseydik vermez.
Ne diyorsun sen? Getirelim mi, dursunlar mı geri?
Yok gayrı alamaz.
Getirelim mi?
Kaç dakikada yapıyorsun be-, bir bebeği?
Onlar ahı gitmiş vahı kalmış gayrı. Ne yapacağız?
Bir bebek, bir be-, bebeği ne kadar zamanda yapıyorsun?
Verdiğimiz gibi dur. Verdiğimiz gibi dursaydı alırdık.
Dakikasına bakmıyor ki.
Ha?
Dakika tutmuyoruz.
Yani beş dakika, on dakika.
Yanında bir de yedek gelecek. Ne yapacağız?
Canım beş dakika on dakika olmaz.
Ha?
Daha uzun.
Fazla, daha fazla.
Ama çok hızlı çalışıyorsunuz.
Ama meslekle yola.
Çalıştığıma bak.
El alışmış ya.
Zaten onun için aldılar. Mesleği olmasa almazlar.
Burada da var mı?
Anasına bak, kızını al derler.
Merhaba.
Bu ne?
Çağla. Kayısının olmamış hali.
Evet. Peki. Bu üzüm turşusu mu?
Evet. Evet. Bu siyah üzüm turşusu. Bu da parmak üzümü.
Peki. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Neler yapıyorsunuz siz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim de köftür tatlımız var. Tandır ekmeğimiz var.
Ne tatlısı?
Köftür tatlısı.
Ha, köftür biliyorum.
Evet. İkram edelim, buyurun tadına bakın.
Biliyorum biliyorum.
Buyurun.
Yedim biraz önce.
Bundan yememişsiniz.
Bundan yememişsiniz.
Peki, farklı diyorsunuz.
Evet.
Hmm, çok güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şunu atabilirsiniz.
Ne, nasıl yapılıyor?
Bu köftürü e, köftür yapılıyor önce. Üzüm şırasından köftür yapıyoruz. Daha sonra köftürü tereyağında kavurup pekmez, pekmez ekliyoruz tekrar. Ondan sonra tahinle tahinle cevizle sunum yapıyoruz.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Bir daha alır mısınız birazdan?
Yeter. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Aile ve e, nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama
Ee, böyle bir eğitim almadım ama değişik alanlarda eğitim aldım.
Abi ben dedim sen yanma
Bence
Ya şimdi
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Obruk tulumu.
Evet.
Obruk tulumumuz, mağara peynirlerimiz,
Obruk kaşarı.
Kaşarımız, Kapadokya.
Tabal ne?
Tabalımızda e, şu peynirimiz, lezzetine bakabilirsiniz.
Şu.
Evet. Yine mağaralarda olgunlaşıyor. Bir tık tuz oranı biraz fazladır. O da e, gözenekleri aşmak için mecburen tuz oranını bir tık fazla girmek gerekiyor.
Tamamen doğal ürünlerimiz.
Kapadokya'ya bakabilirsiniz.
Bunun adı Kapadokya mı?
Evet. O şekilde isimlendirdik. Ürünlerimiz tamamen doğal, koyun sütünden imal ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun.
İyi Allah'a şükür. Şimdi şey, balonlar daha öncesinde çok vardı da şimdi balonlara kahvaltılık hazırlıyoruz ya. O biraz kurtaracak bizi. İki aydır daha iyi.
Nasıl?
Yeni üründen, yeni mahsul. Murat kardeşimle yap.
Derinkuyu çileği.
Tabii. Hoş geldiniz.
Özelliği ne bu çileğin?
Bunun e, rakımı yüksek yerlerde yetişmesinden dolayı aromasının tadının diğer çileklere göre daha iyi olmasıdır. Ve dayanıklılık süresinin daha yüksek olması.
Evet. Daha yüksek.
Tabii.
Teşekkür ederim. Evet, dinliyorum.
Evet. Burası Tatlıhane kasabamızın standı. Bizim kasabamızın bütün yöresel ürünleri şu an ablalarımızla birlikte hem gözleme yapıyorlar, hem böyle bizim düğün yemekleri var abi burada, gel. Bizim köyümüzde düğün yemeklerinde bu ortaya konulur. Tavuklu bulgur pilavı. Kesme mantımız var. Tamamıyla elde yapılıyor bu da. Üzüm hoşafı. Yazın toplanan üzümler kışın hoşaf halinde tüketiliyor. Baklavamız var. Gözlememiz var gördüğünüz gibi burada. Bu bizim kendi yaptığımız tarhana çorbamız.
Tarhana.
Düğünlerde, evet tarhana çorbamız. Düğünlerde aslında düğün yemeklerinde bizde bu çok kullanılır. Yöresel yahni deriz buna. Bol etli bir yahni olur. Tabii süper. Yani mantılarımız, eriştelerimiz. Bunlar tamamıyla köyde yetişmiş olan e, kendi elmalarımız, kuru meyvelerimizin hepsi standımızda mevcut.
Bir de otlarımız var.
Tabii ki otlarımız da kendi köyümüzün bahçesinde şu an yetişmiş olanlar. Bir de ablalarımızın kendi e, el emeği göz nuru böyle eserleri de var. Bunlar üzüm bağlarının çubuklarından olan bir işleme aslında. Gördüğünüz gibi abi işlemesi de belli. Kendi el emeği göz nuru hazırlamışlar. Bol kazançlar olsun ablalar. Güzelce satışımızı yapıyoruz. Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum Hasan.
Rica ederim abi, ne demek.
Sağ ol.
Saygılar.